Herkese merhaba. Gerek Instagram hesabım MCKMat'tan bana gelen sorular ve gerekse Facebook'ta eğitim sayfalarında veli ve öğrencilerimizin sorduğu son 10 gün neler yapmalıyız sorusuna cevap vermek için bu videoyu çekiyorum. Son 10 günde yapmamız gereken şeyleri birkaç kategoride inceleme gereği duydum arkadaşlar. Şimdi birinci kategorimizle başlayalım. Tabii ki birinci kategori en önemli kategori, akademik kısım. Bu kalan 10 günde kısa konu tekrarları, soru çözümleri ve denemeler yapacağız. Kısa konu tekrarları ve soru çözümlerini artık olabildiğince aza düşürürken denemeleri ön plana çıkartacağız arkadaşlar. Kısa konu tekrarlarını sadece ezbere dayalı konularda o unuttuğumuz kısımları hatırlamak amaçlı yapabiliriz. Ve tabii ki soru çözümlerini eksik olduğumuz konuları pekiştirme amaçlı ya da denemelerden gelen yanlışlarımızla ilgili konuları tekrar pekiştirmek için ve onlardaki eksikleri gidermek için yapabiliriz. Ama bundan sonra arkadaşlar en çok yapacağımız şey deneme çözmek olmalı. Bu günlük çalıştığımız süreye göre işte günde en az 2 deneme, 3 deneme çözülebilir arkadaşlar ve denemeler sadece kuru kuruya çözülmemeli. Hemen yanlışlar, boşlar hemen kategorize edilmeli. Hangi konularda, hangi derslerde sıkıntı var? Bu konularla ilgili kısa konu tekrarları aşamasına dönüp ve tekrar soru çözümü aşamasına dönüp tekrar denemeler yapılmalı. Bu şekilde bu üçlü birbirini takip edecek şekilde, birbirinin eksiğini giderecek şekilde yapılırsa çok daha verimli olacaktır arkadaşlar. Bir diğer kategori çalışma süreleri. Arkadaşlar bu saatten sonra artık matematik çalıştım, fen çalıştım, işte inkılap tarihi çalıştım yok. Bundan sonra sayısal çalıştım ya da sözel çalıştım diye konuşacağız. Yani biz bir oturuşta kesinlikle sayısal çalışıyorsak 20 matematik ve 20 fenden fen sorusunu çözmeden o masadan kalkmayacağız arkadaşlar. Yani ve bu 80 dakikadan kısa sürmeyecek. Tabii ki daha uzun sürerse daha uzun kalmanız gerekecek ama 80 dakikadan daha kısa zamanda bitirirseniz 20 matematik 20 feni, o zaman yine 80 dakika dolana kadar masada oturup daha fazla soru çözmeye devam etmelisiniz. Tabii ki sözel seanslarda da 75 dakika boyunca ve LGS'de soru sayılarına uyarak işte Türkçe sayısı, inkılap tarihi sayısı, din kültürü sayısı ve İngilizce soru sayısına göre 75 dakika içerisinde bol bol soru çözmelisiniz arkadaşlar. Çünkü LGS'de sayısal için 80 dakika zaman verilecek ve sözelden de 75 dakika zaman verilecek. Biz bundan sonra hem dikkatimizi hem zihnimizi hem bedenimizi oturunca 80 dakika sayısal çözmeye ve 75 dakika sözel çözmeye alıştırmalıyız.
Uyku düzeniniz çok önemli arkadaşlar. Bir kere herkes artık kendinin ne kadar uyuduğunda daha dinç olduğunu biliyordur. Bu insandan insana değişir. Kimisi 10 saat uyuyunca bile kendini dinç hissedemez ama kimisi 8 saat, 7 saat uyuduğunda kendini oldukça dinç hisseder ki normal bir insandan da bunu bekleriz arkadaşlar. 7-8 saat uykuyla bunun yeterli olduğunu düşünürüz. Bunu bu kalan 10 günde lütfen uyalım ve gece uyuyalım arkadaşlar. Yani son 2 aydır okul yok. Okul olmayınca birçok arkadaşımız işte ben gece çalışıyorum, gündüz yatıyorum dedi ve biz onlara tamam hadi bu süreçte eğer verimli oluyorsa öyle devam et dedik ama artık son kalan 10 günde gece çalışmalarını bitiriyoruz. Geceyi kesinlikle uyuyarak geçirmeliyiz ve sabah erken kalkarak 8'de kalkarak güzel bir kahvaltıdan sonra güzel bir ders programıyla akşama kadar çalışmalıyız. Gecede uykumuzu iyi almalıyız arkadaşlar. Çünkü sınav gece değil gündüz yapılacak ve sınava iyi bir uykuyla girmemiz lazım. Sınavdan önceki 10 günde de bunun provasını iyi yapmamız lazım diyorum. Bundan sonra yine en önemli olan kategorilerden biri beslenmedir arkadaşlar. Beslenme vücudumuzun yapacağımız biraz önce anlattığım bütün kategorilerdeki eylemleri yapabilmemiz için bize enerji sağlar. Bundan sonraki süreçte iyi beslenmeliyiz, protein ağırlıklı beslenmeliyiz. Yani beslenme alışkanlığınızı kökten değiştirmeyin kalan sürede. Fakat protein ağırlıklı, yani mesela her gün yumurta yemeye dikkat edin, süt içmeye, yoğurt yemeye dikkat edin. Bunlar yani hem midenizi rahatlatacaktır hem bol enerjiyle daha çok iş yapmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Yani beslenme de bu işin bir boyutu. Bu boyutu da lütfen görmezden gelmeyelim. İşte ben çok çalışıyorum deyip tamamen yemeden içmeden kesilirseniz nasıl ki bir araç ne kadar kaliteli de olsa, ne kadar iyi bir markada olsa da içine benzin koymayınca çalışmıyor arkadaşlar. Siz ne kadar zeki olursanız olun, ne kadar çalışkan olursanız olun, beslenmenizi iyi yapmayınca, beyin o gerekli enerjiyi alamayınca yeterince çalışmayacaktır ve bu da size LGS'de olumsuz durumlar olarak geri dönecektir arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de hepiniz 9. sınıfa geçtiğinizde ben 9. sınıflar içinde paylaşımlarıma MÇK ile Matematik YouTube kanalımda devam edeceğim. Beni takip ederseniz sizin için faydalı içeriklere rastlayacağınızı düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.